Hatay Valisi Rahmi Doğan, dünyanın en büyük kuru yük taşıma kapasiteli gemisi Hemingway'e İskenderun Atakaş Limanı'ndan iki yüz iki bin ton ihracat yüklemesi yapıldığını söyledi. Liberya bandıralı gemi İskenderun'dan aldığı yükle bir gün on üç saat sürecek yolculuğun ardından Atakaş Limanı'ndan Port Said Anç Mısır Limanı'na ulaşacak. Vali Rahmi Doğan'ın İskenderun'un ihracattaki önemine vurgu yaparak gemiyle ilgili yaptığı paylaşımı şöyle. İskenderun Atakaş Limanı'nda dünyanın en büyük kuru yük taşıma kapasiteli gemilerinden biri olan Hemingway isimli gemiye iki yüz iki bin ton ihracat yüklemesi yapılmış ve rekor kırılmıştır. İskenderun Körfezi'nin ülkemiz ekonomisi açısından ne kadar büyük bir öneme sahip olduğu ortadadır.